Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Valorant'ta yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Öncelikle çarpışma etkinlik bileti diye bir şey gelmiş. Şöyle bir şey geldi. Alıştırma dediğimizde temel eğitimi tekrar oyna diyor. Onun dışında şöyle bir yeni arka plan videosu eklendi. Tabii ki de Champions iki bin yirmi dört skinlere eklendi. Şöyle bir bakalım. sekiz aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada şu spreyi, ikinci aşamada yargı dağıtan ünvanı gayet güzel bence. on radyanit puanı dördüncü, üçüncü aşamada. Dördüncü aşamada şöyle bir uğurluk ama <laughs> yüklemedi. Heh, tamamdır. Şöyle bir jet uğurluğu. Beşinci aşamada şöyle bir V C T spreyi. En büyük hayran spreyiymiş kendisi. Altıncı aşamada böyle güzel bir oyuncu kartı. Yedinci aşamada bir on radyanit puanı daha. Sekizinci aşamada böyle bir zaman doldu kartı diyor. Bence bu da gayet güzel ama en iyisi bu bence. Bu şeyde. Tabii ki de Champions iki bin yirmi dört skinlere eklendi. Onlara da şöyle bir ucundan bakalım. altı bin yüz altmış yedi V P. Çok bir şey değil diyemiyorum. Gayet pahalı. O yüzden sadece buradan bakıyoruz. <laughs> Bundan sonra şöyle bir uğurluk var. Phantom var. Bunlara baktık. Öyle. Onun dışında şöyle bir şey geldi. Alıştırma dediğimizde temel eğitimi tekrar oyna diyor. Temel eğitim değişti. Evet. <clears throat> Bakalım inceleyelim temel eğitim ne olmuş? Yeni gelen temel eğitim nasılmış? Güncellemeden sonra oyuna başlayan oyuncular ne öğrenecek bakalım? Bize ne öğretecek? Bir önceki yeni gelen kullanıcılar güncellemesinde olan şeyin videosunu çekmiştim. Kanalda mevcut. Bu uzun sürecek gibi. Çünkü ilk defa giriyorum. Geleceğim hemen. Birazdan geliyorum. Şimdi geliyorum. Evet, bir sinematik. <clears throat> Pardon. <clears throat> Sinematik var. Bizde oynamıyor ama. Selam. Hadi bakalım.
En iyisini sona mı sakladın?
Hazır olduğumuzda başlayabilirmişiz. Başlayalım bakalım.
Temel eğitime hoş geldin.
Hoş buldum.
Jet, Brim'i versene ya.
İşaretli bölgeye göre. Konuşmalar güzel olmuş bu arada. Bir saniye. Şöyle ben sesleri bir açayım. Tamam.
Şu tabancayı alıp drone
Aldım. Vurdum.
Dolduruyorum bak.
Doldurdum.
Şu vandalı al.
Vandalımı alayım.
Güzel. Şimdi kuşan.
Tamam. Kuşandım zaten. Botları Herhalde şuradan vuracağız.
Sağ ol Jet. Buradan ben devralırım.
Sova, nişancıların kralı.
E, vurmadık ama.
Şarjörün hepsini nişan almadan hedefe sık.
O sprey denemesi mi?
Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin.
Bakalım. Evet.
Ortadaki hedefe sürekli atışlar yap. Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır.
Tamam, bize sprey atmayı öğretiyor.
Bu kez yakın nişan alarak hedefe vur.
Tamam. Tamam.
Yakın nişan uzak mesafelerde isabetli atışlar yapmanı sağlar ve keskin nişancı tüfekleri gibi silahlar için kritiktir.
Normal sıkıyor muyum? Tamam.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam, bu arada Jet, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Bence gayet güzel. Eskisine göre.
Bak, bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez.
Hareket.
Botlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et.
O. Bakalım.
Silahını etkili kullanmak için durup ateş et.
Tamam.
Ardından ilerle, sonra dur ve tekrar ateş et.
Bak hareket ederken
Hareket ettiğinde bu güç kalkanı mermilerini engelliyor.
sıktığımızda gitmiyor. Durarak sıkmamız gerektiğini öğretiyor bize.
Hareket etmeden botlara ateş et. Güzel. Birkaç tane daha. Bunlar hareketli olanlar.
Hareketli botları yok et.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir.
Tamam.
Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi seni tembel teneke.
Kapıya giden yolu takip.
Bizde rüzgar yok Jet.
Bel teneke falan hayırdır?
Tek yolu silah değiştirmek. Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Zaten yapıyorum şu anda.
Sırada ne var?
Tamam.
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız. Oda hazır.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Spike neydi hatırlıyor musun?
Aha.
Ee, bilmem.
Ee, Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz. Bu kadar. Değil mi?
sayılır. Hadi kuşan bakalım.
Kuşanıyorum.
Ağır kalkan almayı da unutma. Bir vandal kalkan.
Bir tane vandal. Oh.
Bir de falso yeteneğini hazırla.
Tamamım.
Tamam.
Tamam. Spike'ı alın ve yerlerinize geçin.
Falsom bu. Hadi bakalım botlar. Yürüyün bakalım, hadi bakalım. Nereye saldırıyoruz? Yap.
Haritanı aç.
Tamam.
Burada saldırabileceğimiz üç bölge var. A, B ve C.
Biliyorum.
Phoenix, sen Spike'ı alıp bu yoldan C bölgesine git ve Spike'ı kur.
Tamam. Buradan böyle.
Sage ve ben seninle geleceğiz. Jet ve Sova C uzuna gidin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Tamam.
Düşman bizi dinliyor.
<clears throat> Nasıl?
Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim.
Tamam. Shift basıyoruz.
Bekle. Orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Nerede?
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Güzel. Soldaki kapıya doğru falso ver.
Yok, ben sağa vereceğim.
Kapıya doğru falso ver.
Sana ne kardeşim, ben istediğim yere veririm falso. Etkili oldu mu? Oldu, Allah Allah. Al.
Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Al. Oldu mu?
Hakladım.
Birini daha indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et.
Temiz mi?
Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Kuruyorum bak.
Spike kuruldu.
Ultiyi basayım koşayım mı?
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Hey, ultim hazır.
Güzel.
Burada biz şişler yan, şişlerler yalnız birim dayı.
Burada saklanalım.
Buna pek etkili değil.
Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmelerini engelle.
Diyorlar. Tamam.
İşaretimle. Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini.
Ne duydun dayı sen?
<laughs> Yere yapıştı kaldı.
Oldu mu?
Spike patlamadan güvenli bir yere geç.
Ben yeni temel eğitim beğendim bu arada.
İyi işti. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam. Seyirci dinle.
Savunma uzmanı sensin Sage.
Evet. Savunan taraf olarak en önemli görevimiz Spike'ın patlamasını önlemek. Tekrar kuşanalım.
Kuşanalım.
Önce güvenlik. Ağır kalkan al.
Aldım.
Bu sefer ateşten duvar yeteneğini hazırla.
Tamam.
Ateşten duvar, hadi bakalım.
Silaha ihtiyacın varsa söyle.
Demek ki Phantom alacağım. İlla Vandal mı oynayayım? Tamam.
Eyvallah.
Sağlam bir savunmanın anahtarı alana yayılmaktan ve bilgi paylaşmaktan geçiyor.
Abi savunacağız.
Phoenix, sen ve Sova A bölgesini savunun. Biz geri kalanı hallederiz.
Sıkıcı. Evet.
Herkes tetikte kalsın. Düşmanın ayak seslerini dinleyin. Sova, göster onları.
Görüş sağlıyorum. Buldum onları.
Phoenix, yokuşu savun. Yakar top yeteneğini kullan. Ateşi geçiş noktasına doğru fırlat. İlerlerlerse yanarlar.
Aman yakmasın.
Phoenix geri çekil. Brimstone görüş engelle.
Nereye çekileyim?
Anlaşıldı.
Geri çekiliyorlar.
Gayet güzel olmuş bu arada.
Bakalım nereye gidecekler. Harekete hazır ol.
Koşayım mı?
C'de düşman görüldü. Spike C bölgesinde görüldü.
Yani bu nedir ya?
C'ye
İstediğimiz yerden bile koşamıyoruz.
Hızlanmak için bıçağını kuşan.
Geldim.
Soba, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum.
Sova oradan sağlamasan mı ama acaba?
Buradalar.
Tamam. Ha, yürüyeyim.
Bizi bekliyorlar. Geldiğimizi görecekler. İşaretli konuma ateşten duvar gönder ve görüş engel.
Hop yukarı.
İlerle. Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et.
Nasıl yani?
İmha etmeliyim. Ucu ucuna yetişecek.
Şuradaki niye ölmedi?
Hiç fena değil.
Tamamsın evlat. İstediğin zaman farklı silahları ve yetenekleri denemek için buraya dönebilirsin.
Bu kadar mıydı?
Hazırsan ön saflar artık seni bekliyor.
Ben gayet beğendim bu arada. Güzeldi bence. Yeni temel eğitim. Yeni başlayan oyuncular için gayet güzel olmuş abi. Çok güzel. Hani şu an başlayanlar çok daha avantajlı, öyle söyleyeyim. İlk defa Valorant hakkında hiçbir şey bilmiyorsa ama hiç bilmemesi, sıfır olması lazım. Sıfır bir insan geçen başladığına göre şu an başladığına çok daha avantajlı. Ama hala tam olarak oyunu öğrenemeyenler oynasa onlara da bir şeyler öğretir, öyle söyleyeyim. Gayet güzel, ben çok beğendim. Hmm, bu videodan bu kadardı. Bu videoda çünkü başka gösterilebilecek bir şey yok. Oyunda zaten şey değil. Battle Pass yirmi altı günü var daha. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.